Kocaeli Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanı Bilal Yavuz Demirkaya ve Erişilebilir Kütüphane Birim Sorumlusu Mehmet Kadir Urkaya Radyo Ki'ye konuk oldu. Bilal Yavuz Demirkaya, 25 Mart Pazartesi günü başlayacak olan kütüphane haftası hakkında bilgiler verdi.
60.'sı düzenlenecek kütüphane haftacılığının bizler için de çok değerli bir organizasyon olacak. Çünkü kütüphanemiz, takdir edersiniz ki öğrencilerimiz tarafından çok fazla kullanılan bir alan. Aslında bilgi yuvası, biz hep diyoruz sizin kütüphaneniz, senin kütüphanen. O yüzden bizler de bu 60. yılın güzel bir şekilde değerlendirilmesi adına öğrencilerimize farklı bir projeksiyon adı altında birkaç program sergiledik. Amacımız burada öğrencilerimizi bilgiyle buluşturmak, kütüphanelerin ne kadar değerli olduğunu göstermek, son dönemlerdeki dijitalleşmenin yanı sıra fiziki kitaplarında onlara neler katabileceğini göstermek. Haftanın en büyük amaçlarından birisi bu. Yani arkadaşlarımızla kütüphaneyi birleştirmek istiyoruz.
Kocaeli Üniversitesi Kütüphanesi'nin çok sayıda ziyaretçi ağırladığından bahseden Daire Başkanı, kütüphane hizmetleri hakkında da bilgiler verdi.
Basılı kitap sayımız 125.000 civarında. Elektronik kitaplarımız 189.000 civarında. Kullanıcı sayımız sabit 12.774 civarlarında. Günlük ortalama 1200 arkadaşımızın da gelip burada vakit geçirdiği bir alan. Tüm şubelerimiz dahil kütüphanemizde 600 masa bulunuyor. Yani biz 600 kişiyi aynı anda kütüphanemizde ağırlayabiliyoruz. Yani kütüphanemiz genel anlamda söylüyorum ya, arkadaşlarımız için sıcak bir yuva. Fiziki anlamda gerçekten baktığınız noktada Türkiye'deki birçok kütüphaneye göre iyi bir alanımız var. Yani iyi bir kullanım alanımız var. Hatta günlük dedik ki 1200-1500 arası kullanıcı oluyor ama bu sınav zamanları arkadaşlar 3000'leri, 3500, 4000'leri bulabiliyor. Çünkü tekrar söylüyorum, burası çok önemli. Arkadaşlarımız burada motive bir şekilde ders çalışabiliyorlar.
Engelsiz kütüphane kapsamında çalışmalarının olduğunu söyleyen Urkaya, yapmış oldukları çalışmalardan bahsetti.
Bizim ders kitaplarına, ders kaynaklarına ulaştırabilmemiz gerekiyordu. Biz de ilk önceliği şeye verdik. Ders kitaplarına, ders kaynaklarına ulaşıma verdik. Burada 3 tane engel var. Birisi doğuştan görme engelli olanlar, ikincisi sonradan görme engelli olanlar, üçüncüsü de yüzde olarak ifade edilen %60, %70 gibi görme engelli olanlar. İlk çalışmamız doğuştan görme engelli olanlar oldu. Doğuştan görme engelli olan öğrencilerimiz kabartma, braille alfabeyi biliyorlar. Eğitimden almışlar. Onun yüzünden biz yazıcı ihtiyacımız doğdu. Kabartma yazıcı ihtiyacımız. Evet. Bunu Yabancı Diller Yüksekokulu zamanında alınmış. Biz bunu daha aktif, daha etkin kullanmak, daha verimli kullanmak için kütüphanemize getirttik. Tabii bu yazıcı çivi sistemle çalışıyor. Bunun eğitimini aldık, tamirini öğrendik. Daha sonra bu Kaynakları Braille'le kabartma şekilde görme engelli öğrencilerimize sunduk.